Yani böyle bir şu anda bir şey halindeyim. Hani böyle aşık olursun. Hiçbir saçma şeyi algılayamazsın ve
Hiçbir saçma şeyi algılayamazsın ve.
her şey aşırı derecede güzel gelir ya. Tam o haldeyim. Bunu söylemem lazım. Gazpacho içiyorum. Soğuk domates püresi, sarımsaklı. Ama o kadar iyi ki size anlatamam yani. Dümdüz domates püresi, tamam mı? Bak şöyle görebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli bir şey. Bir de kocaman böyle beş yüz mililitrelik zeytinyağı var önümde. Benim gezegende en çok sevdiğim şey zeytinyağıdır. Bir de sangria tadacağız tabii ki. Aşırı iyi. Evet, bu kalamar. Yarım porsiyon söyledim ama küçük küçük kesmişler ve tadı bayağı başarılı yani, çok güzel. Sadece yanında bir tarator istiyor insan ama taratorsuz da gider gibi ve bu tek başına yendiğinde bile çok doyarsınız yani bakın. Elimi koyayım şöyle anlayın, elim kadar tabak. Bu da yarım porsiyon güya ama bu tek porsiyonluk bir şey yani bence. Ee, bu da e, işte kıymalı patlıcan, içi doldurulmuş patlıcan. Garsonun favorisi. Yanında işte sangria söyledim. Çok çok güzel bir sangria. İnanılmaz lezzetli bir zeytinyağı var. Şurada da kendimce bir şeyler yapmaya çalıştım. Zeytinleri de çok başarılı. Bunları tıkınıyorum. Burayı gece gezmek nasip oldu. Bunun hiçbir şey İngilizcesi olmadığı için anlayamıyorum. Burası Plaça de Ingles diye bir şey. Şurada da neredeydi o? Ha. Şurada barometre, termometre, hidrometre falan var böyle şehirle ilgili. İşte sıcaklığı falan gösteriyor. Şu an yirmi yedi derece diyor ve doğru diyor. Yani bayağı sıcak. Hava çok aşırı derecede güzel. Ha, özlemişiz. Allah'ın Kopenhag'ından sonra sıcak havayı özlemişiz gerçekten Akdeniz'i. Şimdi bakalım yürüyeceğim böyle.
Az önce videosunu çektiğim adam çok güzel çalıyordu. Çok böyle içten çalıyordu. Ee, <laughs> sonra işte bir tane çocuk da ona böyle bakıp el kol yaptı. Sonra ben bir, biraz onu izledim. Ondan sonra bir baktım arkamda başka bir çocuk varmış. Adam bana şey yaptı. Bak bak arkandakine bak yaptı. Ben de ona baktım. Öbürü de başladı dans etmeye. Allah'ım o kadar güzel ki. Ağzımı kapatamıyorum. yedi yirmi dört sırıtacağım galiba. Ee, tek başıma kalenin içinde yürüyorum. Bir tek ben varım, o yüzden korkuyorum. Sabah kaybolacağım burada, akşam değil. Ama adım seslerimi duyuyorum ve çantamın şıkırtısı yankı yapıyor. Bu sandalyeler camlardan yansıyan ışıklarla böyle rengarenk görünüyor. Ve bu böyle doğal renklendirmeye, ya bunu ilk kez görüyorum ben, o yüzden çok uzun süre baktım yani. Şu camlardan bahsediyorum, bakın yuvarlak olan. Yine kamera derinlik algımızı yok ediyor ama burası bayağı yüksek.
Bu bademli bir içecek. Çok şekerli. Bademli smoothie gibi. Çok şekerli ama güzel. Yumuşak, az şekerli. Üstüne pudra şekeri koymasalar olmazmış. Hamurunu anlamadım ama mayalı gibi ama milföy gibi de çok anlamadım. Güzel güzel yani. Bu bir doksandı. Bu içecek de üç, üç euroydu. Fiyatlar bence gayet okey. Arkamda gördüğünüz Olivar böyle şey, e, balık pazarı gibi bir yer. İçerisi tamamen balık ve sarı bez kokuyor. O, o ikisinin karışımı hiç hoşuma gitmediği için orada oturmak istemedim. Çok aşırı aç da değildim. Ee, genelde deniz ürünleri var ve tapas usulü var böyle yani bir bardak içkiyle biraz meze yiyebileceğiniz şeyler. Fiyatlar da o kadar ucuz değildi. O yüzden yani sarı bez kokan bir yerde çok da ucuz olmayan fiyatlara deniz ürünü yemiş olmak için gitmek istemedim. Bakalım, dolanıyorum. Ee, şimdi bilmediğim bir caddedeyim ama e, ana caddelerden bir tanesindeyim. Burada sağda solda Gaudi'nin dokunduğunu tahmin ettiğim binalar var. Ee, az önce işte yediklerim de çok buranın e, artizan eski bir pastanesindeydi. Ee, galet mi diyorlar bilmiyorum buna. Ama yani tart hamuru, galet hamuru gibi bir şeyin üzerine bir şeyler koyuyorlar falan. Çok başarılıydı ve sabah kaldığım hostelde de verdikleri kahvaltıda aynı hamur vardı. Yani sanırım tart hamurunu kullanıyorlar. Ee, yanına bir de sangria içmiş bulundum. Yani oturmam gerekiyordu. Oturunca da bir şey söylemem lazımdı. Su söyleyemezdim mecburen. Ah baktım zorla pipeti ağzıma sokuşturuyorlar. Neyse, keyifliydi yani. Yine gezimiz olduğundan daha eğlenceli hale geldi. Şimdi dolanmaya devam ediyorum. Artık pek de gezecek bir şey kalmadı zaten.
Hava karardıktan sonra gezme işi sıkıntılı. O yüzden olabildiğince bugün sadece yani sadece bir şeyler yemek için duruyorum. Onun dışında paso geziyorum. Gezecek pek bir şey kalmadı. Ben de artık aynı meydanlarda ve aynı sokaklarda dolaşa dolaşa sıkıldım ve plaja geleyim dedim. Plajlara, plaja gelmek için biraz bu eski şehrin olduğu, benim de hostelimin olduğu yerden yirmi yirmi beş dakika yürümem gerekti. Ama yol böyle gördüğünüz bir yol olduğu için yürümesi keyifli. Sadece güneşin altında olduğum için akşam muhtemelen yanmış hissedeceğim, ateşim çıkmış falan hissedeceğim. Ee, öyle yani. Hatta hayalimde yine buraya gelip bir dondurma yiyip dönmek vardı. Ama onun yerine dayanamadım. Su çok güzeldi rengi yani. Bir de denizin kenarına kadar gitmişken ayıp etmiş olurum kendime diye düşünerek ayaklarımı suya soktum. Tabii bu esnada eteğimin şey, e, pilelerini ıslattım. Su bana biraz böyle gel gel yaptı. Tabii ben dedim tövbe haşa dedim, sen neler diyorsun böyle, ben şimdi nasıl eşyalarımı bırakayım da gireyim. Ara sokaklarda dolanırken bayağı dört falan öğleden sonra, yani sabaha karşı bir şeyden bahsetmiyorum. Buranın eski şehri biraz böyle şey, hangi yolun nereye çıkacağını bilemiyorsunuz. Yani bir sağa dönüyorsun, aa, birinin bahçesi, sola dönüyorsun meydan falan. Onu bilmediğiniz için her, ya benim en azından her gördüğüm böyle gizemli, ucu nereye çıkacağı bilinmeyen sokağa giresim geliyor. Yine öyle bir sokağa girdim ve karşıma iki tane Arap çıktı. Bilmiyorum ya, arkamdan geliyordu onlar da. Arkamdan bir şey sesi duydum. Hello, don't worry sesi duydum. Ama başka alakasız bir şey de olabilir. Sadece tedirgin etmek için de yapmış olabilirler. Yani bilmiyorum. Sonuçta eğer ikincisi ise başardılar ve hızlıca meydana giden şeye doğru döndüm. Ee, akşam da, e, akşam aslında on bir gibi döndüm dün. Yani çok hiç dönmeyi planlamadığım bir saatti. Ben dokuz on gibi dönmeyi düşünüyordum. Ama yemeğe zaten sekizde oturduğum için dönüşüm de hadi gezeyim, o çok güzel geceleri falan filan diye diye yine on biri buldu. Orada da olabildiğince böyle çiftlerin arkasından yürümeye çalıştım. Biraz rahatsız olmuş bile olabilirler belki ama hiç niyetim onları rahatsız etmek değildi.
E, çünkü yani karşıdan biliyorsun senin arkandan biri geliyor. Se- sana mı geliyor belli değil ama arkandan bir insan geliyor yani. Herkes çifti çifti bir de arkadaşlar, çok yani. Ya da en azından ne bileyim kız kıza geziyorlar, dört kişi beş kişi geziyorlar. Yani tek gezen çok görmedim açıkçası. Akşam da böyle genelde o yüzden ya da herkes belki benim gibi yapıp üçüncüymüş gibi davranıyordu, bilmiyorum. Ben de üçüncüymüş gibi davrandım. Fiyatlar konusunda da e, bugün mesela çok merkezi bir yerde e, Sangria'ya beş buçuk ödedim. Dün böyle bir e, eski bir lokantada Sangria'ya iki doksan beş ödemiştim. Bugün birazcık azıcık daha pahalıya gelmiş oldu. Alışkanlık oldu bu sangria işi. Bunu, bunu bir şekilde çözmem <laughs> lazım gerekecek yani. Ya tarifini öğreneceğim ya da ayrana devam. Ha bir de su. Su da arkadaşlar tam böyle Antalya'dan bir tık soğuk diyebilirim. Berraklık bakımından da çok berrak olduğunu söyleyemem. Ama bir hani şehrin hemen içinde girebileceğiniz bir plaj için bence çok iyi yani, çok hani hostelde kalırsınız. Sonra buradaki plaja girersiniz. O da hani bir beach club'a falan gitmenize gerek yok. Yani bir tane beach de var orada. Ama kendiniz işte şezlongunuzu, şemsiyenizi saplasanız oraya gayet rahat, keyifli bir şekilde beleşe güzel bir denize de girersiniz. Sahili de kum, arkadaşlarınızla eğlenirsiniz de işte top mop alırsınız, bir yolunu bulursunuz yani. Ben Mallorca'nın bir Türk genç kafilesi için, bir arkadaş grubu için eğer böyle benim yaptığım gibi üstüne başka bir böyle aktarmalı bir uçuş falan alınırsa gayet ucuz, keyifli ve güzel bir deneyim olacağını düşünüyorum. Günaydın. Bugün buradaki son günüm, yani gideceğim artık. İşte biraz vakit öldürmek için sürekli geçtiğim sokaklardan tekrar tekrar geçiyorum. Son böyle bir bay bay deme geçişi oluyor. Bugün burada da bir kütüphane buldum bu arada. Kütüphaneye işte girdim falan ama e, çok küçük bir yerdi. Hatta girmemem gereken bir yere giriyormuşum. Önce böyle bir alarm çaldı. İçeriden bir kadın çıktı. Sonra bana dedi ki hola. Ben de dedim ki selam dedim. E, burası bir kütüphane mi dedim. O da evet dedi. Girebilir miyim dedim. Hayır dedi. <laughs> Ondan sonra ben de çıkıp aşağıda e, teşekkür edip işte aşağıda daha böyle insanların takıldığı bir kütüphane vardı. Oraya girebiliyormuşum. Oraya girdim. Yani güzel bir kütüphane değildi. Ama zaten bir adanın kütüphanesi yine de sabahın bu saati için gayet doluydu. Yaşlılar bayağı böyle beş tane falan yaşlı dede girişteki dergi alanında o işte e, düzenli süreli yayınlar kısmı gibi bir şey yapmışlar. Orada gazete okuyorlardı. Onları izlemek tatlıydı. İçeride de böyle dört beş insan falan vardı. Ama e, İskandinavya'nın kütüphanelerinden sonra çok komik geldi. E, ama yine de sevimliydi, güzeldi yani. İnsanın çalışası geliyor her kütüphanede olduğu gibi. E, esas merak ile beklediğimiz kütüphaneler anakarada bulunmakta.
Şimdi böyle burası La Rambla diye bir cadde. Buradan e, yürüyüp kıvrılıp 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 El Born'u son kez göreceğim. Ondan sonra da yavaşça otobüs durağına gidip havalimanına doğru kırk dakika falan süreceğini maksimum tahmin ettiğim ve ümit ettiğim yolculuğuma çıkacağım. Çantamı falan görmek isterseniz böyle rezalet yürüyorum. Birazcık ağır ama olsun. Hostelde de son kez böyle bir balkon, çok inanılmaz güzel bir balkonu var hostelin. Dıh yani. Orada son kez böyle bir bye bye dedim. Kaldığım en, yani kaldığım en güzel hostel değildi ama içinde oturma şa- şansına eriştiğim en güzel balkondu. Net. Hayatımla ilgili böyle bayağı bir şey sorguladığım çok güzel bir üç saat falan geçirmişimdir toplamda balkonda. Gülümseyerek hatırlayacağım bu şehri ve mutlaka bir gün arkadaşlarımla ya da ne bileyim mutlaka bir gün biraz daha kalabalık bir şekilde geri gelmek istiyorum. El Born'da böyle bir yer. Bence çok güzel bu yeşillik olayı. Ama her gün her gün gelsem sıkılırım tabii ki. Buranın etrafında çok pahalı şeyler var. Burası bir alışveriş caddesi aynı zamanda meşhur. Etrafında böyle işte Bulgari falan var. Dolayısıyla kafeler de çok pahalıdır diye düşünüyorum. Nitekim öyle yani ama sonundaki şelale falan filan güzel yani.